Oh. Hoş geldiniz Sayın Ademoğlu. Hoş geldiniz küçük hanım. Buyurun efendim. Buyurun. Böyle buyurun. Buyurun. Bu taraftan geçiyoruz. Hoş geldiniz Sayın Ademoğlu. Buyurun efendim. Hoş bulduk dayı. Beni nereden tanıyorsun? Aman efendim 170 milyar parası olan birini bütün bankacılar tanır. Bir şey içer misiniz? Çay içelim. Kızım bize üç tane çay söyle hemen. Buyurun efendim. Şu anda Koç Sabancı ve Sezai Bey'den sonra Türkiye'nin en zengin adamısınız. Herhalde çeki paraya çevireceksiniz değil mi efendim? Sayın Ademoğlu bir dakikanızı rica edebilir miyim? Efendim, 125 milyon Deutsche Mark'ın yıllık Türk parası olarak faizi yüzde 60'tan 102 milyar 750 milyon tutar. Ama Mark bu ara atağa kalkacak. Dolar hızına aldı duraklar. Benim tavsiyem Türk parası olarak hesaba geçmeleri. Öyle mi? Peki ne kadar tutar dedim faizi? Yıllık 102 milyar 750 milyon. Müdür bey. Hoş geldiniz. Para hayatınızda ne gibi değişiklikler yaptı? De şöyle. Çok güzel. Köyden İstanbul'a inince neler hissettiniz? Hiç evlenme teklifi Anladım. aldınız mı? Para insanın cebini sıcak tutuyor. Lütfen sayın basın mensupları lütfen. Peki kızınız başını açacak mı? Hayatınızda hiç gülmemişsiniz doğru mu? Tan'ın başlattığı şey, tamam. kampanyada sizi güldürecek biri çıkacak mı? Sizi güldürecek kişi servet sahibi olacakmış. Tan Evlenecek misiniz? Gel. No comment diyor beyler lütfen. Sizin bu danışmanlık işinden çıkarınız ne? No comment bir numara. buyurun Lütfen göreve. Beyler lütfen tamam. beni harekete mecbur etmeyin. Tamam. Lütfen diyorum. Yani görev, lütfen. Lütfen. Böyle lütfen. Görevden. Sayın Ademoğlu lütfen. ve yoldan Gözün. geldiler. Tamam. Yorgunlar. İstirahate çekilecekler. Teşekkürler. Ben yazı işleri müdürünüzle konuşurum. Buyurun efendim. Yatak odalarınız yukarıda. Buyurun. Şöyle buyurun. Adı Ayhan. Sizin korumanız. Biz ona bir numara diye hitap ederiz. Kendisi aynı zamanda aktördür. Çok önemli filmlerde polis rolü oynamıştır. Siz de ona herhangi bir olayda bir numara diye hitap edin Sayın Ademoğlu. Bu salonu harikadır. Karşıda Rumeli Hisarı. Burası adeta küçük bir saraydır. Burası bizim köydeki evden güzel. sen miydin Hacer abla? Küçük hanım, burası sizin odanız, buyurun. Siz böyle buyurun Sayın Ademoğlu. Hı. Buyurun. Buyurun efendim, e, tanıştırayım uşağınız Abdullah bey. Ademoğlu. Bir numara. Bugün istirahat edin. İki gün sonra gazetenin kampanyası ile ilgili reklam filminiz çekilecek. İyi günler. Şşt kalk bakayım. Laf aramızda sen onun yanında daha bir efendi gözüküyorsun ha. Ademoğlu bey bahçıvan yapsak daha iyi. Bahçıvanla çok yakışır. Arçılığa da yakışır, arçılığa da. Calcio, Arricate, Basta. I no know. Be pro-votare, Apicis. merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Aa, hoş geldiniz, ben Paul. Ah, makyaja makyajı alın. Şöyle buyurun. Aa, sizler tanışın. Murat. Burcu. Sayın Ademoğlu, buyurun size rolünüzü anlatayım. Evet, çekeceğimiz planların üstüne bu metin düşecek. İşte fırsat. İşte böyle yakışıklı ve güçlü mü yoksa böyle güzel mi olmak istersiniz? Ya da Ademoğlu gibi zengin bir mi? İşte fırsat kurasız, çekilişsiz, kuponsuz, muponsuz. Gazetemiz okullarına büyük fırsat. Güldür Ademoğlu'nu kazan 17 milyar. Güldür Adem'i al parayı. Tan kazandırır. Heh, güzel. Başını açın. Kapat kız başını, yoksa fena yaparım ha. Ben böyle şeylere gelemem. Biz namusumuzda yaşadık senelerce ya. Ne demek bu? Yürü kız. Yok, bir dakika falan yok canım. Ben reklam reklam anlamam. Allah Allah. Neyse cezası öderim, biter gider ya. Bu işi ancak sen halledersin. Aa, Allah, Allah Allah. Hayır efendim. Hayır. Yapamam. Adem Bey. E. Yapamam. Sinirlenmeyin. Rica ediyorum bakın. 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 Bizim böyle saçımız açık kötü mü yani? Kötü mü söylesene? Değil. Evet şarkıyor, kamera! Anken kızın adı neydi? Olmak istersiniz. Burcu. Ya da Adem oğlu. Zengin biri mi? Burcu i̇şte Burcu. <laughs> Şansız, kuponsuz Sen de Burcunun sayesinde saçını açtın. Okurlarına büyük fırsat. Güldür Adem oğlunu. Kazan on yedi milyarı. Güldür Ademi. Al parayı. Tan kazan. Milli piyango'dan daha çok ikramiye veriyorlar. İşte Bendeki fırsat. şansa bak. Fıkra bile anlatamam. Ya gördün mü televizyondaki reklamı? İşte fırsat. Gazetemiz okurlarına büyük fırsat. Güldür Adem. Amca lan sen bunu öldürmekten <gülüyor> güldürürsün. Güldür al parayı. Tan kazandırır. İşte fırsat. Bey senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Tipin yeter. <laughs> i̇kimiz ikimiz pek güzel. İkimiz güneş okuyan herkese. Üç fasikül yap. Ben güneş okuyorum. sız çekilişsiz kuponsuz muponsuz İşte fırsat gazetemiz okurlarına büyük fırsat ya büyük müdürüm bu reklamı kaçıncı adı. seferdir gösteriyorlar bu sizin için yapılan büyük bir kampanya meşhur oldunuz artık sokakta zor yürürsünüz yok canım müdür şey neydi o kızın adı ha burcu onu bir yemeğe davet etsek misafirperverliğimizi göstersek memleket.